Bitcoin Sistemi kanalından herkese merhaba. dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihindeki önemli gelişmelere göz atmadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hafta sonu yatay bir hareket sergileyen Bitcoin on sekiz bin yedi yüz ile yirmi bin dolar bandında hareket etmeye devam etti. Pazartesi günü ise A B D'deki tatil nedeniyle hacimsiz bir seyir izlemeye devam eden piyasa az da yükseliş yönlü bir hareket sergiledi. Bitcoin'deki en önemli destek on altı bin üç yüz dolar seviyeleri olurken dirençlerse bu aşamada haftalık E M A iki yüz olan yirmi iki bin dört yüz ve aylık E M A elli olan yirmi bir bin dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin kararsız hareketlerine devam ederken piyasadan pozitif ayrılan C E E K özellikle son zamanda dikkatleri üzerine çekti. Son haftalarda yüzde iki yüz elli oranında yükseliş yaşayan C E E K daha önce birçok kez destek olarak çalışmış sıfır nokta yirmi sekiz dolar seviyesinin kırılmasıyla da sağlam bir görüntü ortaya koyuyor. Bu aşamada en önemli direnç seviyeleri sıfır nokta otuz dört, sıfır nokta otuz sekiz ve sıfır nokta kırk bir dolar olarak karşımıza çıkarken destek seviyeleri ise sıfır nokta yirmi sekiz dolar ve mavi trend çizgisi olarak takip edilebilir. Şimdi hep beraber gün içerisindeki önemli gelişmelere göz atalım. Bitcoin'in son yaşadığı düşüşlerden sonra Tesla'nın Bitcoin zararı dört yüz kırk milyon dolar seviyelerine ulaşmış durumda. Bitcoin madencilerinin ellerindeki B T C'leri satmasıyla alakalı açıklama yapan Coinbase, araştırmalara göre madenciler piyasada ciddi bir risk oluşturmuyor. Tüm madenciler günlük olarak B T C'lerini satmak istese bile bu piyasanın yüzde birine tekabül ediyor. Bu sebeple madenci tarafında fiyatı olumsuz etkileyen bir durum yok, dedi. Orta Afrika Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Faustin Archange Touadera, pazar günü yayınlanan sanal bir etkinlikte ülkenin ulusal kripto para birimi olan Sango Coin'i tanıttı. İddialara göre bir milyar Çin vatandaşının kişisel bilgileri Dark Web üzerinde satışa çıktı. Çalınan bilgilerin hackerlar tarafından on Bitcoin karşılığında satılacağı ifade ediliyor. Singapur Ülke Para Otoritesi kripto paraların riskli olduğunu belirterek daha fazla kısıtlayıcı kural getirmek için çalıştıklarını söyledi. Cardano geliştirici ekibi tarafından yapılan açıklamaya göre pazar gecesi Cardano için beklenen güncelleme test ağında hayata geçirildi. İlerleyen günlerde bunun ana ağda da aktif hale getirilmesi bekleniyor. Celsius, BlockFi ve Voyager gibi kripto para kredi verme platformlarının birbiri ardına iflas etmesi ardından bu kervana Vauld da katıldı. Vauld, para çekme işlemlerini durduran en güncel şirket oldu. Konu hakkında açıklama yapan Binance C E O'su bu tarz platformların kullanılmaması gerektiğini ifade etti. Kuveyt merkezli bir İslami banka olan Warba Bank, Metaverse'te biri Decentraland, diğeri de Sandbox olmak üzere iki bölgede yer aldığını duyurdu.
A B D'li şirket Uber Eats artık kullanıcıların yemeklerini Shiba Inu, Dogecoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash'le ödemelerine olanak tanıyacak. Enflasyonla birlikte kripto para birimlerine ilginin de bir hayli yüksek olduğu Arjantin'de Maliye Bakanı Martin Guzman'ın istifası ardından ülkede U S D T'ye yoğun bir ilgi oldu. U S D T, Arjantin parasına göre normalde olması gerekenden yüzde on bir daha yüksek seviyelerde işlem görüyor. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.